Arkadaşlar şu an size yeni oyuncağımı tanıtacağım. Bildiğiniz gibi Ali gitmişti. Ben uzun zamandır video çekemedim. İki gün yani. Çünkü bir karne aldık, bir de e, dün şeye gitmiştik. Denize gitmiştik. O yüzden çekemedim. Ama bu sefer sana size bir tane yeni oyuncak aldım. Onu göstereceğiz. Videoya geçmeden abone olup like atmayı unutmayın. O zaman üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şu an ben oyuncağımı yapmıştım. Sizle çok uğraşmıyorum diye bekle kutusunu getiriyorum. Şurada kutusu. Allah. Bakın burada kutusu. Şöyle. Kobra. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kobra. Şimdi şuraya koyayım. İçinde bir şey var mı? Gel bakalım da arkadaşlar. <coughs> He, içinde hep şöyle poşet, kullanım kağıdı falan var. Bakın şöyle bir tane kullanım kağıdı. Bakın burada. Dur, gözüküyor mu? Bak şurada pil takılıyormuş. Çıkmış şu kutuya. <laughs> Bakın şuradan şey takılıyormuş. Dur şu. Oha, bu ne? Bakın. Bir sürü kobra. Bak burada parçaları gözüküyor mu sizde? Zaten gözükmüyor. Bir dakika, burada parçaları gözüküyor. Yeri nerede be? Gözükmüyormuş. Üç tane sadece. Neyse. Şimdi size yılanı gösteriyorum. Bakın. Çok güzel. Kuyruğu da çok uzun. Bakın. Ağzı açılmıyor. Bak şurada bakın, kocaman. Hemen şöyle şuraya getirelim. Şurada göstereceğim. Evet, şuraya koydum kamerayı. Bakın şimdi başlatıyorum. Hazır mısınız? Hoppa. Bakın gördünüz mü? Gidiyor gidiyor. Gitti. Allah halıya takıldı. Bakın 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 bakın. Ne kadar hızlı, tren gibi. Hop. Bir dakika. Nereden aldık? Bir de onu da söyleyeyim. Sence? Tabii ki de BİM'den aldık. BİM'de de güzel şeyler satılıyor.
Bakın. Ben bir tane bir şey arıyordum. Onu bir bulup geleyim mi ben? Siz iki dakika şu kobrayla e, bir dakika şu ben yapacağım. İki dakika siz kobrayla bir bakışın. Hatta bakışmayın. Ben buraları bir durduruyordum. Hadi. Arkadaşlar on, o şeyleri bulamadım. E, oyuncağı size bir kartları göstereyim mi? Ama şu an gösteremem. Çünkü şu an sabah körü <laughs> eğer dökerse annem beni ne yapar? Toplatır. Bir şey yapmaz. Dövmüyor benim annem. Yani biraz ye- yemekten sonra belki gösterebilirim. Şu kutuyu da kapatayım. Ha bir daha bakın. Benim içtiğim içeceğe bakın. Şöyle bir içecek. Çok da güzel tadı. Bak içiyorum. <laughs> Allah Allah. Yere düştüm. Benim niye kafam yarıda gözüküyor? Kim kapattı bunu? Ben bunu açıp geliyorum. O neydi? İki dakika açtım da. O ne be? Bir şey fırladı. Ya Türk askerim bir dakika. Lan oğlum bunlar ne? Bu donmuş. Ben bunu niye buzlukta bıraktım? Bekle iki dakika kamera şey olabilir. Bir dakika arkadan bir şey yapacağım çünkü. Allah. Heh. Aha. Az önce koltuğun arkasında şu vardı. Bakın bu da yeni oyuncak değil. Bayağı bir gündür var. Ama size zikirmatiğimi göstereyim mi? Dur, zikirmatik vardı.
Geldim, bakın şu zikirmatik. Bakın şu an kaçta gözüküyor bu. Bak şuraya şöyle basıyoruz. üç bin dokuz yüz doksan dokuzdayım. üç bin dokuz yüz doksan dokuzdayım. Size gözüküyor mu? Tam gözükmüyor. Ama gördünüz dokuz yüz doksan size ters mi gözüküyor? Bir tane de şöyle bir şeyimiz var bak. Mesela şu oyuna gireyim. Ya da şuna gireyim. Ha, hangisi? Dur. <coughs> Bunun pili bitmiş. Ama gördüğünüz gibi zikirmatiği. Dur ben şimdi bunları bir koyup geleyim. Allah. Arkadaşlar hadi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz çünkü annem uyandı. Ve hadi abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.